Evet, şimdi Tellioğulları ekibiyle birlikteyiz. Bugün güzel bir performans sergilediniz. Rakipleriniz de maç boyu ellerinden geleni yaptı. Onlar da iyi bir mücadele koydu. Fakat siz daha iyi bir takım oyunu çıkararak rahat bir galibiyet aldınız. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun Efe?
Öncelikle bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İdman havasında bir maç oldu. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Sağ olsunlar, hiç çirkefleşmediler. Allah yardımcıları olsun. Başarılar diliyorum. Buradan herkesin ayağına sağlık. Kalecimiz Yasin de milli takımdan kovulduğu için geri döndü. Mutluyuz Yasin aramızda gördüğümüz için. Hoş geldin Yasin. Bu galibiyet senin kardeşim.
İyi bir oyun oynadık. Kendimize yakışan bir mücadele gösterdik. Hiçbir dakika o ciddiyetten kopmadan kendi oyunumuzu oynadık ve kazanmasını bildik. Önümüzdeki maçlarda bunu devam ettirmek istiyoruz. Sözü Yasin'e bırakıyorum.
Uzun bir aradan sonra forma şansı bulabildim. Umarım bir 7 haftayı garantilemişimdir. Güzel maç oldu işin şakası bir yana. Arkadaşlarımı özlemişim. Bu ortamı özlemişim. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Daha çok arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
İyi oynadık. Kazandığımız için mutluyuz. Yağmurlu hava, zor saha. Kötü başladık, iyi bitirdik. Takım arkadaşlarımı döktüğü her ter damlası için tebrik ediyorum. Playoff'lara doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Buradan sözü Kadir'e bırakıyorum.
Yasko'nun tuttuğu toplar sayesinde oyunda kaldık diyemeyeceğim maalesef ama güzel bir maç oldu bizim için. Farklı bir skor oldu. Rakip takıma teşekkür ediyoruz. Çirkinleşmeden oynadıkları için. Böyle takımları her zaman bekliyoruz zaten. Yahya'ya bırakıyorum sözü takım arkadaşlar.
Zevkli bir maçtı. İlk yarısı daha çok çekişmeliydi. Tabii biraz gol bulunca rakip takım da oyundan düştü. Ama yine de iyi ter attık. Arkadaşlarımızla beraber olduk her zamanki gibi. Tebrik ediyorum rakip takımı da arkadaşlarımı da. Sözü kaptana bırakıyorum.
Rakibe centilmenliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Bize de mücadelemizden dolayı tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yasko'ya hoş geldin diyorum. Uzun zamandır aramızda yoktu ama formunda hiçbir şey kaybetmemiş. 7 sene önceki Yasko gibi. Gençliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Refleksleri gayet yerinde. Yahya da uzun süre sonra aramıza gelmeye başladı. Onu da tebrik ediyorum. Diğer arkadaşlarımız zaten formunun zirvesinde de. Yavaş yavaş maçlarımızı yapıyoruz. Nice galibiyetler diyorum. Hayri abiye de çok teşekkür ediyoruz burada. Dışarıdan
Bravo Hayri abi.
Bravo.
Bize direktifleriyle çok iyi yönlendirdi oyunu. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Nice galibiyetleri diliyorum.
Ben de sizleri tebrik ediyorum. Galibiyetinizi diliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.